Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan herkese merhabalar. En son video çektiğimde herhalde kar falan yağıyordu. Artık yaz geldi. Bugün itibariyle uzun zamandır yağmurlu günlerden geçtik. Fakat sonunda artık yaz geldi. Ben de bu arada okulumdaki ilk videomu çekiyorum. Daha öncesinde hiçbir videomu kampüs içerisinde çekmemiştim. Bugün özel olsun istedim. Bugün Devrim Stadyumunda ODTÜ'de son videoyu çekiyorum. 2023 tayfanın sınavdan önceki son videosunu çekiyorum. Yarın sınava gireceksiniz. Bugün bu arada cuma günü. Yani izleyeceğiniz günle aynı gün çekiyorum videoyu sabah erkenden. O yüzden de stadyum bu kadar boş ve rahat şu anda. Bugün özellikle burada çekiyorum. Çünkü yarın sınava gireceksiniz ve belki buraya hedefleyen, hayalini kuran arkadaşlarımız vardır. Olmasa bile sonuçta üniversite ortamı, birçoğunuzun farklı farklı hedefleri olsa da hepinizin aslında nihai amacı bu sınavda istediği üniversiteye gitmek. Burası olur, başka yer olur. Umarım siz de yarının sonucunda yani birkaç ay sonrasında artık burası veya hedeflediğiniz başka bir üniversitenin kampüsünden videolar çekersiniz. Mutlu mutlu bu çimenlerde gezersiniz. Bunun olacağına şüphem var mı diye sorarsanız aslında birçoğunuz için yok. Çünkü gerçekten çok zorlu bir seneden geçtik. Hiç tahmin etmeyeceğimiz şeyler oldu. En basitinden çok büyük dünya çapında bir felaket yaşadık hep beraber. Deprem felaketini yaşadık. Bu felaketten dolayı olsun, başka sebeplerden dolayı olsun, zaman zaman boşlayanlar, bırakanlar, bırakmak zorunda olanlar oldu aramızda. Fakat biliyorum ki günün sonunda hepiniz, evet belki o gün iyi geçmese de, o hafta iyi geçmese de günün sonunda birçoğunuz bu sınavda hedeflediği yere gelmek için elinden gelenin en iyisini yaptı. Yılmadı, pes etmedi, çalışmaya devam etti. Elinden ne kadar gelebiliyorsa onu yaptı. Bu konuda hiçbir şüphem yok benim. Ve bunu yapan arkadaşlar, sizin de şüpheniz olmasın. Eninde sonunda bu çalışmalarınızın, bu özverinizin karşılığını alacaksınız. Bunu ama 2 ay sonra, ama yarın, ama 5 ay sonra her şekilde alacaksınız. Tabii ki ilk amacımız nedir? Yarın bu sınavda alnımızın akıyla girip çıkmak ve hedefimize en yakın zamanda ulaşmak. Bugün çok uzatmayacağım lafı. Sizlere başarılar dilemek için kamera karşısındayım. Hem de bir yandan da sizi çok özledim. O yüzden de bu son günde de beraber olalım istedim. Zaten Volkan son tavsiyeleri içeren bir video dün 2 gün önce yayınlamıştı. Onu mutlaka izleyin. Benim size söyleyeceğim sınavla ilgili tek bir şey olacak. Bu zamana kadar öğrencilik hayatımda olsun, bireysel koçluk yaptığım öğrencilerde olsun, sınav anına dair, sınavdan bir gün önce, 2 gün önceye, bir hafta önceye dair çok sayıda insanla görüştüm ve çok sayıda tecrübe elde ettim. Bunların hem kendimden yola çıkarak söyleyeceğim, hem öğrencilerimden yola çıkarak söyleyeceğim. Şu an ne hissettiğinizi çok iyi biliyorum. Korku var, kaygı var. Bazılarınız belki çok azınlığınız çok rahattır. Artık bu sınavda yani ben işi bitirdim gözüyle bakıyordur ama birçoğunuzda hala kaygı olduğunu, endişe olduğunu, stres olduğunu biliyorum. Bununla artık biraz barışmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Yani herkes stres yapar ama birçoğunuz bunu kabullenmekte zorlanıyor. Arkadaşlar stres yapmak şu an çok normal bir şey. Bugün cuma günü, ya bugün sınava bir gün kaldı artık, yarın sınava gideceksiniz. Ya bugün stres yapmıyorsanız hangi gün stresli olacaksınız? Tabii ki normal bir şey. Yani kaygı hissetmeniz, stres hissetmeniz, şu anda bir yandan sınavdan korkmanız çok normal. Fakat burada önemli olan şey sınav esnasında Strese bağlı olan şeylerin farkında olmak. Yani mesela yarın sınava girdiğinizde belki birçok soru ilk defa görüyor musunuz gibi olacak. Belki kaç defa gördünüz, belki kaç defa aynı soruları çözdünüz fakat genel anlamda aslında sınavda çıkacak sorular da bunlara benzer olacak ve siz o sınava girdiğinizde sanki çok farklı sorular görüyormuş gibi olabilirsiniz. Bakın bu tamamen stresten kaynaklıdır. Bunun farkında olmak da, yani strese bağlı bir takım duyguların farkında olmak da aslında bunu çözmek adına güzel bir şey. Sizden bunu istiyorum. Yani sınav esnasında evet tabii ki stresli olabiliriz fakat burada önemli olan şey stresli olduğunuz anlarda bunun farkında olmak. Size söylüyorum, sınavda göreceğiniz soruların %99'u daha önceden çözmüş olduğunuz sorular olacak. Bunlardan çok farklı sorular gelmeyecek. Gelirse de bir elin parmağını geçmeyecek. Burada sizden ricam alışık olduğunuz çözme sıralamanızı, stratejinizi bozmayın. Sınav esnasında fazla inisiyatif almamaya çalışın. Normal zamanda ne yapıyorsanız aynısını yapın. Bakın denemelere niye giriyorsunuz? Denemelere girerken kafanızda şu var. İşte ben dün bir konu çalıştım. Bir hafta önce bir konu çalıştım. Denemede bu sorular çıksın ki bunları doğru yapayım diye giriyorsunuz denemeye. Aslında amaç bu oluyor. Yani hiçbir denemede ben bu denemede ilk yüze gireceğim diye girmiyorsunuz. Tabii ki girdiğiniz zaman mutlu olabilirsiniz. Fakat oradaki amacınız her zaman kendinizi test etmek oluyor. Sınavda da aslında buna ne kadar yakın bir mentaliteyle girebilirseniz o kadar denemedeki sonuçlarla aynı sonuçlara yakın sonuçlar alabilirsiniz. Bunu unutmayın. Sınava yani ben ilk 1000'e gireceğim, ilk 5000'e gireceğim diye girmeyin. Bakın bu yaşadığınız stresi daha da arttırır. Fakat sınava ben iyi bir çalışma yaptım. İyisiyle kötüsüyle elimden gelenin en iyisini yaptım. Bunun sonucunda artık bu çalışmalarımın karşılığında sınav kağıdına en iyi şekilde yansıtacağım diyeceksiniz. Bakın bunu yaptığınız zaman gerçekten o rahatlığı hissedeceksiniz ve sonuç olarak da denemelerde ne netler yapıyorsanız aynı netlere yakın netler, belki daha iyisini yapabileceksiniz. Fakat sınav esnasında sizi bitiren olay işte ben bu sınavda mutlaka ilk 1000'e girmem lazım, mutlaka ODTÜ'ye gelmem lazım. Bakın böyle bir şey yok. Siz çalıştınız. Burayı hak ettiniz zaten. Düşünmeniz gereken tek şey ben bu sınava gireceğim ve 3 saat sonra çıkacağım. Bu hem yarın için geçerli hem pazar günü için geçerli. Bunu yaptığınız takdirde emin olun istediğiniz hedef neyse gerçekten çalışmalarınız doğrultusunda oraya gideceksiniz. Bakın çok değil, 3 sene öncesine kadar ben de yine bir cuma günü sizlerle aynı stresi yaşıyordum. Fakat bu dediğimi yapabildiğim için sınav esnasında rahat ettim ve çalışmalarımın karşılığını net olarak alabildim. Ve şu anda buradayım. Ve size şu an buradan video çekiyorum, başarılar diliyorum. Dolayısıyla siz de aynı şekilde bundan belki bugünden bir ay sonrasında, 2 ay sonrasında bugün yaşadığınız stres ve kaygı o kadar tatlı gelecek ki size. Aklınız durur. Bunu yaşamak istiyorsanız, bu keyfi yaşamak istiyorsanız lütfen tek yapmanız gereken şey sakin kalmak. Biliyorum zor, biliyorum bugün bunu söylemek benim için kolay ama sizin için bunu yapmak zor. Fakat gerçekten bunu yapabilen adam yarın istediği yerde olacak. Yarın belki yine bir YouTube kanalı kuracak, bize konuk olacak, istediği yerden videolar çekecek, arkadaşlarıyla burada gezip tozacak. Gerçekten bunu isteyenler varsa yapmanız gereken tek şey artık bu saatten sonrasında sakin kalmak. Bugün kafayı boşaltın. Bugün hava çok güzel. Bilmiyorum kendi şehrinizde hava nasıl ama bugün burada hava çok güzel.
Mümkünse bugün çok bir şey yapmayın. Ya eğer stresliyseniz, kaygılıysanız, konu bakmak istiyorsanız bir ufak tekrar edin. Fakat tavsiyem çok fazla böyle konuların içine girmeyin. Biraz kafayı boşaltın. Arkadaşlarınızla gezin tozun. İsterseniz sinemaya gidin, isterseniz çay kahve için. Bugün bu anın keyfini çıkartın. Gerçekten stresin bile keyfini çıkartın. Çünkü yarın bu iş bitiyor. Yani pazar günü aslında ama bu hafta sonu bu iş bitiyor. Ve sonunda gerçekten mutlu olacağınızı biliyorum. Siz de bilin. Bu doğrultuda hareket edin ve sonuç olarak bu sınava girin, o sınavı parçalayıp çıkın. Size yürekten başarılar diliyorum. Umarım hepiniz 2 günün sonunda musmutlu bu sınavdan çıkarsınız. Çünkü artık özgür olacaksınız. Evet, belki aramızda mezuna kalanlar olacak ama bunlar şu an için erken. Bu sınavdan sonra belli olur. Ama gerçekten 2 gün sonrasında önünüzde güzel bir yaz tatili, önünüzde muhtemelen uzun bir üniversite hayatı. Çünkü üniversite 4 sene okuyan pek fazla yok bu ülkede. O yüzden de uzun uzun diyorum. Belki 5 sene, belki 6 sene. Uzun uzun kampüs hayatı bekliyor size. İnanın bana çok keyifli. Evet, bu da stresli ama şu an ne kadar keyifli olduğumu size anlatamam. Siz de bu keyfi yakın zamanda tadacaksınız. Sizleri çok öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizlere gönülden başarılar diliyorum. Son kez hoşça kalın.